Arkadaşlar bugün size kışlık menemen yaptım. En ince ayrıntısına kadar çektim. İzleyin lütfen. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kalabalık bir masayla sizi karşıladım. Ee, dünden beri menemen yapıyorum. Çünkü geçen kış gerçekten çok rahat ettim. Bir de bahçemin domatesi biberi çıktı. Yağım yanıyor. Gene konuşmaya devam. Şimdi biberlerimi, e, gelişi güzel benim biberlerim. Bakın içinde renkler var falan filan. Eyvah eyvah. Geç yıkadım biberleri. O yüzden şimdi kapatacağım. Heh. Hızlı bir şekilde pişmezse biber böyle şey olur, yılışık olur. O yüzden biraz hızlı pişmesini istiyorum. Ee, o yüzden inşallah. Bu kızartma tenceresi değil. Ama ee, <laughs> size getirdim ya çelik tencere, onda yapıyorum aslında Safiye. Olsun dedim ki içi gözüksün, böyle de yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar ses yapmasın diye kapattım. Zaten keyif yapıyordum. Şimdi bu melemeni ben geçen sene gerçekten elli şişe falan yaptıydım. Ee, kışı bitiremedik yani kışı yetmedi yani bu kışa. Şimdi ben dün bunları yaptım. Çünkü bahçemden biber bir gün toplayabildiğimiz kadar. Ertesi gün devam. Şimdi Safiye bak. Bunları ben birer kişilik yaptım. Yani, yani iki kişi yiyebilir rahat. Birer kişilik değil mi? Birer pişirimlik yaptım. Hatta bir tanesinin kavanozumun kapağı yetmedi. Büyüye koydum. Şimdi bunları bir kaldıracağız artık. Ama siz görmeden istedim ki ben bir kere daha yapayım. Bunu ben geçen sene de yaptıydım. İzlemeyenleriniz olur. O kadar güzel olur ki sadece biraz yağ koyup konserveyi açıyorum. Ondan sonra kaynadıktan sonra bir hızlıca e, yumurta kırıyorum. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar bu şekil yaparsanız güzel oluyor. Herkesin nasıl yaptığından çok emin değilim. Kafam karışmasın diye bazen şey yapmıyorum, bakmıyorum ama şimdi biz domatesi bazen ben bundan sonra bunun içindeki yağla yapıyorum. Şimdi domates burada çok vaktinizi almayayım diye bir yerde kaynıyor. Çünkü domatesin e, suyunu çekmesi lazım. Çok da şey değil, sulu değilmiş bugünkü domatesim. Dünkü daha suluydu. Şimdi bunun içine tuz falan atmadım. Bu Safiye sana sana geliyor bu. <coughs> Acı var galiba içinde, daha acı doğrayacağım. Şimdi arkadaşlar domatesi tuzunu erken atarsanız böyle pıt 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 dışarıya daha çabuk atar domateslerini. Yani sıçraması daha çok olur. Biraz daha olgunlaştığı zaman, suyu gittiği zaman atarsanız bu sorunu fazla yaşamazsınız. Yalnız ben biraz bayağı çukur bir tencereye koymuşum, korktum demek ki. Hani sizin önünüzde öyle bir durum yaşamayayım diye. Şimdi ilk zamanlar hızlı kaynasın ve e, domateslerin içleri de pişsin diye. Bak burada su oldu. E, kapağını kapatıyorum. Şimdi bu e, elektrikli ocaklar ne yazık ki küçük tarafları bu kadar kaynatıyorlar. E, birazdan onu ben bu tarafa alacağım inşallah. Şimdi onu o kaynarken biz biberleri kızartacağız sırasıyla.
Nasıl görünüyor ama? Ama şey benim, nasıl diyeyim? Bak bir tane vitrin kaçmış. Ama ne yazık ki konservede kapı şeyini istemiyorum. Onlar acı. Nasıl olmasın diye. Şimdi arkadaşlar biraz karışık görünüyor biberlerim. Nasıl karışık? Hani renkli gibi, sarısı, yeşili ve kırmızısı var. Ben bunu neden böyle yaptım? Çünkü bahçede ne varsa topladık biz dünden beri. Aslında göstereceğim ama çok mu karıştırıyorum diye seslenmiyorum. Şimdi bunlar da bahçeden acı biberlerim. Acı seven olursa benim gibi onlar doğ- doğransın. Hatta sohbet ederken biraz doğrasam da olacak. İlk biberi kızartmayı göstermek istiyorum çünkü. Bu arada herkes iyi inşallah. Biraz yorumları yazamadım bu hafta ama bitti işlerim. Bu hafta çünkü bahçe temizliği, bütün domatesler rüzgardan kırıldı, onları bağladım. Galiba bütün köyde aynı sıkıntılar var değil mi Safiye?
Evet.
Domateslerde hastalık var. Olduğu yerde çürümeye başladı.
Çok aşırı sıcaklar mahvetti.
Yani değil mi? Şimdi arkadaşlar bunu cidden kızartın. Hızlı ateşte biraz kızartın. Çünkü e, doma-, biberlerin böyle çok yağda erimesini istemiyoruz. Birazcık diri kalsın çünkü domatesle de bir taşım kaynatacağız. Hızlı, mümkün olduğu kadar hızlı. Şimdi ben onu alabileceğim. Ayla bana sağ olsun, Hanife ablamla Ayla da burada. Bana destek oluyorlar arkasında. Bunları çıkarabileceğim bir şey unutmuşum Ayla. Yuvarlak bir şey varsa sevinirim verirsen. Şimdi arkadaşlar ben bunları gerçekten çok çok olur, olur, o da olur. Ver kızım. Teşekkür ederim. Ee, ben bunları daha, daha bunları da dolduracağım. Bakmayın bu kadar gösterdiğime. Daha orada bir sürü domatesler, biberler var ama sizin göreceğiniz hani e, tarif olacak kadarını yapacağım şimdi. <clears throat> Biberler acı. Şimdi arkadaşlar bakın bu kadar biber o domatese çok. Bunları siz ayarlayın olur mu? Hani normalde domates menemeni ne kadar koyardım? Ben evde olsam nasıl yapardım? Onu ayarlayın. Bakın o kadar güzel denge oluyor böyle. Vallahi geçen yıl çok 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 rahat ettim. İnşallah sizler de yapar, rahat edersiniz. Vallahi aslında yarın da çekim yapabilsek Safiye. Yarın akşam ben artık Gölmarmara'ya dönüyorum. Ee, pişmiş turşu yapmak istiyorum. Bir sürü patlıcanlar, biberler çıktı hazır. Çok güzel çünkü. Koruk bulur muyuz Hanife abla?
Hı hı.
Ama şey de var. Ben e, mesela koruk, pişmiş turşuyu falan çok sevdiğim için e, koruk zamanı korukları dövüyorum. E, şeye koyuyorum. Buzluğa, hatta bir göstereyim. Geliyorum. E, buzluğa koyuyorum. Bugün erittim bamya pişireceğim diye. E, bulamazmışım bir de buzlu, buzdolabının içinde.
Çekiyor musun Safiyeciğim? Öğrendin iyice sen artık, ben sana...
Evet. Kavanozu.
<laughs> Hakan yetişemedi bugün. Şimdi bakın bunları ben koruk zamanı e, sıktım. Bugün açtım bunu, ben bamya yemeği pişireceğim. Çıkardım hemen. Öyle güzel ki. Bunu ben e, mesela koruk zamanı sıktım, süzdüm, ince bir tülbentle süzdüm. İçinde pütür kalmadığı zaman daha güzel oluyor çünkü. Arkadaşlar tencerem yüzünden kevgirle alamıyorum çünkü çizilsin istemiyorum. Bunlar çok güzel kızaracak böyle. Arka arkaya biraz yağ kalsın istiyorum hatta e, şey için. Hmm, domates biraz yağlı olsun istiyorum. Şimdi bunu çiğden yapıyorlar diye biliyorum. İnanın o, o tadı, bu, bu tadı alamazsınız. Mümkün değil yani. Lütfen emek verelim, birazcık böyle yapalım. Ha, zeytinyağında kızartıyorum ben ama herkes elinde ne varsa yani. İlla ki zeytinyağında kızartın da demiyorum. Mümkünse zeytinyağında kızartın. Değil mi Hanife ablacığım? Çünkü bu tür şeyler, konserve şeyleri saklanacak olduğu için mümkün olduğunca zeytinyağında. Ben bir kere daha öttüreyim. Kusuruma bakmayın, olur mu? Çok da atmayın. Az da atmayın, hemen yanar. Çok da atmayın, çok yumuşar. Lütfen buna dikkat edin. İlk tavaya e, tuz attığım için yağ eklemeden tuz koymayacağım yani. Şimdi arkadaşlar bakın. Yarın inşallah pişmiştir şu de. Safiyeciğim bunu da göstereceğim mi? Bak kapağını kapattığım için hızlandı. Bu çok güzel kaynıyor ve koyulaştı bayağı. Birazdan tuzunu vereceğim. Arkadaşlar şimdi bu kaynayacak biraz daha. Bunlardan biraz daha kızartacağım. Domatese göre bir ayar yapacağım. Yani biberli seviyoruz aslında. Belki hepsini koyarız. Acı yapayım mı Safiyeciğim?
Acıyı ben çok seviyorum.
Safiye'nin yediği acıyı yani çoğu kişi de yiyemez. Şimdi Hanife ablayla Aila'yı da burada acı pişirip yakacağım ama gerçekten acı da çok güzel oluyor.
Acıyı seviyoruz hepimiz.
Seviyorsun değil mi Hanife abla? Neyi sevmiyor Hanife ablam? Sarımsak.
Sarımsak.
Hakan iki. Biz hala o sarımsaklardan yemedik. Yedirmiyor. Evdeki kızlara da <laughs> hiç kimseye yedirmiyor. Ya ne gerek var diyor, patlıcan yemeği yaparsanız kullanırsınız diyor. Yani olur mu? Olmaz değil mi arkadaşlar?
İlla acı.
İlla acı. Arkadaşlar bazen diyorlar işte aman Nermin Hanım kısa kesin ama ben bir kere sizlerle sohbet etmeyi seviyorum bir. Bunları kesip de hani anlaşılmaz çekmek de istemiyorum. Yani anlaşılır bir şekilde Allah nasip ederse çekimlere devam. Düğünümüz bitti. Bundan sonra kışlık ne hazırlıyorsam Allah nasip eder hepsini çekeceğim.
<clears throat> Geçen yıl çektiklerim bile olsa çekeceğim yine inşallah. Bunların hepsi hepsi bahçemde. Maşallah bu sene biberi bitiremeyeceğiz yani yemeğiyle. Artık adresi verin göndereyim diyeceğim, az kaldı ama. Gerçekten gelecek olsa yaparım. Bundan emin olun. Bu kadar acı yeter. Yoksa var ya. Zaten Batuhan gelme ihtimali falan yeme ihtimaline karşı kesinlikle şey yapmıyorum. Ee, onunkileri acı yapmıyorum. Bakayım bir kere daha. Bunun da tarifini etmek öyle zor ki biberi kızart, işte şöyle koy ama olsun. Bak ilk tavayı biraz daha fazla koyduydum ama neden? Onun yağı biraz daha fazla var. Şimdi arkadaşlar biraz daha kızartıp dönüyorum ben size. Arkadaşlar yetecek kadar biberim kızardı. Şimdi bunu da alacağım ama hani son bir görün diye böyle her şeyini. Şimdi bakın. Bu da oldu. Şimdi bunu e, kapaklı yaptık ya. Artık bundan sonra kapağın buharından akacağı için kapak koymayacağız. Çünkü o oldu artık. Onun e, bu öğütülmüş kaya tuzu. Şimdi göz kararım iyidir benim ama bir de tuzlu yaparmışım. Şimdi arkadaşlar bunu koyduk tuzunu. Artık zaten sıçramayacak o. Bir de çok çukurda yapıyorum. Görüyor, görülüyordur inşallah. Hadi bismillah. Zaten bak kaynama sesi gerçekten değişiyor biliyor musunuz? Olduğu zaman. Şimdi bu da oldu. Yerlerimi aldım. Şimdi kapatayım da nasılsa sıcaklığını onlar pişiyor. Şimdi arkadaşlar bunu bakın Safiye görüyor musun? Yağınla beraber koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Gelsin önüme. Hadi bakalım bismillah. Bunu da ilave ediyoruz. Şimdi bunu neden böyle yaptık? Neden baştan beri ilave etmedik? Eğer ki baştan ilave ederseniz biber eriyor içinde. Ve güzel olmuyor yani. Bu lezzeti mümkün değil yakalayamazsınız. Bulaşıklar birikiyor burada. Hadi bakalım. Nasıl görünüyor? Şimdi biberler ister istemez arka arkaya kızardığı için ısı düştü.
Gayet güzel.
Yani kaynatma ısısı düştü. Şimdi bunu ezilmeyecek kadar biberler ama vakum olacak kadar bir kaynatacağız böyle göbeğinden. Şimdi onu kaynarıyor. Tabii ki biz ocağı kapattık ne olur ne olmaz diye. Şimdi arkadaşlar elinizde kavanoz ne varsa ben onları da dolduracağım. Onları da kaynar sularla yıkadık. Ee, büyüğü varsa büyüğü yaparsınız ama ben açıyorum mesela iki gün kullanıyorum büyüğünü. Yarısını yapıyorum, bir yarısını yapıyorum. Artık o sizin tercihinize kalmış.
Evde şey kalmamış. <laughs> O normal hani bunları koyduğumuz soniler var ya. Allah'ım bulamadım. Ben de ne yaptım? Yağ koyduğum soninin ucunu kestim.
<laughs> Çare tükenmez.
Değil mi? Ucunu kestim. Çünkü şey döküyorum yani gerçekten. Ondan sonra onu şöyle yapıyorum. Vallahi çok rahat oldu.
Pratik çözümler.
<laughs> Pratik çözümler. Onun ucunu kestim. Çünkü neden kestim ucunu? Ucuna doğru daralıyordu bir. Ondan sonra dibine kadar o gittiği için ne kadar döktüğümü bilemiyorum. Kaldırıyorum lop çıkıyor. <laughs> Onun için onun ucunu kestim. Şimdi arkadaşlar bakın. Kaynatmayacağım çok fazla. Ama dediğim gibi kaynama derecesinde almam lazım. Şimdi arkadaşlar ne olur ne olmaz. Ben bir tuzuna bakacağım. Hani söylememe gerek yok belki ama e, tuz, tuzuna baktığınız hani biz yiyeceğiz nasılsa diye eğer aynı kaşıkla geriye ola ki tadarsanız e, bozulacaktır. Aman aman aman. Bismillah. Ben yaparım, nasıl olur. Mükemmel. Gerçekten mükemmel olmuş. Tadı, tuzu, her şeyi. Yani bir yumurta kır, hatta kıralım mı bilmem. Bakın. Bu, bu sesi duyun. Su suyu da kalmadı, emin olun bunda. Bezim de burada. Hadi bismillah. Bak huniyle nasıl kolay oldu. Ama bunlar satılıyor ya hani normalde. Öyle şeyler. Tabii ben çok iyi. Bu kadar. İşte bu. Bunları ben hepsini aynı, aynı şekilde yaptım. Sıkıştırıyoruz. Ters çeviriyoruz. Bu kadar. Biz şimdi bunların hepsini aynı şekilde yapacağız. Ben sizi sıkmak istemiyorum. Ee, burada da yapılmışını o yüzden önden yaptım. Dumandan görünüyor mu Safiye? Görünmeyecek gibi değilim maşallah. <laughs> Ondan sonra ben bunların hepsini bir doldurup geliyorum. Arkadaşlar ben çeşitli kavanozlara koymaya karar verdim. Bir de yarım kiloluklar. Biz çünkü Göl Marmara'ya götüreceğim bunları. Bunlar burada bana yeter. İki Hakan'la. Orada kızlar da olduğu için büyüklere koyacağım. Ben bunların hepsini yapacağım ama kavanoz kapaklarını hazırlamamışım. O kavanoz kapaklarını da söylemek istedim. Ben videoda hani bir an evvel bitirip yayınlamak da istiyorum. Ee, sıcak suya koyun. Sıcak suya. Hani öyle kaynatmanıza gerek yok. Çaydanlıkta kaynamış suyunuza koyun. Onu dökün, kullanın. Yani öyle önden kaynatım falan filan gerek yok. Sıcakken mümkünse, soğusa da sıkıntı olmaz. Ama kaynar suyla bir dezenfekte edin. Bunlar zaten bulaşık makinesinde üst derecede yıkıyorum ben bunları. Şimdi bakın tekrar bir göstereyim. Ben şimdi kilere gitmem gerekecek. Bir baktım kavanoz kapaklarım yok. Nasıl böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Bunu kapattım, artık kaynamasını da istemiyorum. Şimdi ben bunu mesela <clears throat> domatesini önden kaynatmasaydım bu da, bu biberler içinde erirdi. Hiçbir şey gözükme, Kırdığımız zaman da içinde haşlanmış e, biber var görüntüsü olurdu. Lezzeti olurdu. O yüzden benim dediğim gibi yapın. Bol bol yiyin. Bu kış zor geçecek gibi. Lütfen değerlendirin şimdi yaz mevsimini. Güzel ben de tariflerle vereceğim yani yaptığım şeyleri. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.